Cümleten selamun aleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bembeyaz bir sayfamızın üçüncü bölümü ile şu anda karşınızdayım. Beyler bu bölüme şöyle başlamak istiyorum. Hep birlikte şu kastığımız şu Glypodon taşlarını bir satalım ve üzerimizde biriken paramız neymiş ne değilmiş bunu da bir hep birlikte görmüş olalım diyorum ve seriden şimdi satma işlemlerine başlıyorum. Evet beyler, gördüğünüz gibi hepsini sattık ve seksen dokuz M'ye kadar ulaşabildik. Bakalım şimdi sırada bizleri neler bekliyor, nerede ne farmı yapacağız, bu bölümde acaba karakterimize bir takı bir şey eklemesi yapabilecek miyiz, ne kadar meblağımız olacak, bankadaki her şeyi satacağım ve bunları sizinle paylaşacağım. Bakalım o zaman devam edelim. Evet beyler, Mastodon taşlarımızı sattık ve seksen dokuz M gibi güzel bir meblağa ulaştık. Şimdi üzerimde biraz mavi kutu, birazcık gem çeşitleri görüyorsunuz. Beyler bunların birçoğunu sizler aslında görmediniz. Bir kısmını görebildiniz şu anki bölümlerimizin içerisinde. Çünkü bazen işten geç geliyorum. Diyorum ki bari bir J R'ye gireyim yatayım veya bir kaosa gireyim yatayım derken bu şekilde gemlerimiz birikti. Bunların kaydını almadım ve bu şekilde bu biriken gemlerimizle birlikte şimdi bunların hepsini bir gidelim Altar ikide satalım. Bakalım ne kadar ciromuz olacak ve bu ciro ile karaktere bir ekleme yapabilir miyiz, bir takı vesaire. Bunu hep birlikte bir görelim ve ondan sonra kaldığımız yerden hemencecik farma başlayalım, asılmaya devam edelim. Beyler alayını gittim buya attım. Bu fiyatlarına baktım şöyle, yani selle bu arasında gerçekten çok az bir rakam oynuyor. Pazarda tabii ki beklemenin anlamı yok. Şöyle sağ alt köşeyi görebilirsiniz. Üzerimde tamı tamına yüz altmış M nakit oldu. Kaldı ki bankada bir de böyle iki üç tane bus vardı. Onları ellemedim. Şimdilik kalsın onlar, sıkıntı yok. Şimdi yüz altmış M ile karakterimize küçük de olsa ilk itemimizi eklemek için şöyle Maradon'da bir tur atmaya başlayacağım. Haydi bakalım. Beyler bankamdaki üç busu aldım. Şu on iki tane de T S'miz var. Şunu da bir alalım. Bir şunları da satalım. Şu anda hedefim ne biliyor musunuz? Fiyatlarına baktım da. Şöyle dual artı sıfır kok alma ihtimalimiz bir tık var gibi. Şimdi şunları da bir satalım bakalım. Evet beyler, paramız böylece yüz altmış dokuz M'yi gördü. Bakın artı sıfır kokun buyu seksen üç M. Ee, biz seksen beş M'den bu açsak sanırım o zaman alabileceğiz. Ama seksen beşten açamayız, seksen dörtten açabiliriz. O zaman seksen dört M'den şöyle bir dual artı sıfır kok buyu kuralım. Bakalım atacaklar mı atmayacaklar mı, bir süre en azından dursun istiyorum. Bakalım ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beyler tamı tamına seksen dört buçuk M'den buyunu kurdum. iki tane dual. Şöyle üzerimde yüz altmış dokuz M var. Yani buya atarsalar şayet dört yüz K parayla kalacağız. Dımdızlak parayı komple yani harcamış ve sıfırlamış olacağız. Yani şu çarı artık gerçekten de old takının dışında bir takı takmak beni de eminim bizi sevip takip eden arkadaşlarımızı, abilerimizi de mutlu edecektir diye düşünüyorum. Bakalım.
Buy pazarımızı kurduk. seksen dört M beş yüz K'dan normal buy fiyatlarının bir M üstünden kurduk. Şimdi böyle bir dursun. Duruma göre bakacağız. Atacaklar mı atmayacaklar mı? Olmadı artık pazarlarda dolaşacağız. Kendimiz toplayacağız. Bir şekil yapacağız. Evet efendim, yaklaşık altı saat boyunca karakterimiz buyda kaldı. Beyler hiç kimse P M de atmamış, item de atmamış. Şimdi pazarımı bozacağım, bakalım hangi fiyatlardan bulabiliyorsak koklarımızı alacağız, toplayacağız. Dual ya da bir tane ve derhal yolumuza, yani C Z'nin kanlı ve gözü yaşlı topraklarında yine farm için mücadele ve ıkınmaya başlayacağız. Beyler ilk kok sıfırımızı tam olarak seksen yedi M'den bir iki üç bir iki üç. Bizi tanıyan bir kardeşimiz sağ olsun direkt trade'i ok yapıyor zaten. Şöyle seksen yedi M'den kok artı sıfırımızı efendim almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun biraderim. İlk unik küpemizi çarımıza takıyoruz. Şıppadanak. Aa takamadım. Bir dakika kasıyor Maradon'da beyler. Sağ tık görmedi. Şıppadanak. Şimdi taktık beyler. Hayırlı işler. Şimdi çarda seksen iki M kaldı. Kok sıfır ise bu yüz seksen üç seksen dört M sularında, yani şu anda bir kok daha maalesef ki alamayacağız. Ee, bakalım. Bakalım beyler, biraz şimdi farm'a geçelim. Bu bölümde sanıyorum ki bir dual koka sahip olacağız gibi geliyor bana. Haydi bakalım, hayırlısı, devam. Beyler şimdi üzerimizde malum seksen iki M kaldı. Bakın buradan Old E M'mizin bir tanesi boşa düştü ve D C Premium'dan bizlere gelen otuz tane Magi Chamber var. Şimdi bunlardan buya satacağım. Bunu da buya satacağım. Şu parayı bir seksen sekiz doksan sularına vurduracağız ve bir tane daha kok alacağız ve C Z farmımıza hemen ıkınarak başlayacağız. Evet beyler, sattık Magi Chamber'larımızı vesaire. seksen sekiz bir iki üç bir iki üç dedik ve karakterimize bir kok daha şu anda eklemiş bulunduk. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve artık dual artı sıfır kokumuz var. iki M'de paramız kaldı. Bunu da satacağız bu arada. Bir old silver'ımız daha var. Ve şimdi beyler bu arada kaosa da aynı zamanda tıkladık. Şimdi bir kaosa gireceğiz. Bakalım, umarım bir mavi kutuyla güzel bir başlangıç yaparız günümüze. Öğlen on iki kaosuna gireceğim şu anda. Haydi bakalım, hakkımızda hayırlısı kardeşim. Beyler günümüze güzel değil ama orta halli bir başlangıç yaptık. Beşinci olduk ve yeşil kutumuzu aldık. Maalesef son anlarda şöyle bir düşüş yaşadık. Yine beşinciliğe düştük. Beyler kaos o kadar çekişmeli ki deli keyif alıyorum ama o son anda hani son bir dakika elli saniye otuz saniyede böyle dördüncülükten üçüncülükten bir anda beşe altıya düşersin ya. Onun verdiği o buruk duygular içerisinde şimdi C Z'ye geçiyorum ve farm'a başlıyorum.
Evet beyler, bir biraderimle V S'miz var ama kardeşimiz çok hızlı ve öfkeli. Biraderim neden böyle yapıyorsun sen bagayım? Beyler öyle farm slotu ararken bu kardeşimle denk geldim. Dedim ki bir V S atarız biraderimle. Şöyle şu anda kritiğini bastı sanırım ki böyle dattık ve güzel can alıyor kendisi. Ama kardeşim birazdan seni tovnuna, eski ırkım benim, canım ırkım, seni tovnuna uğurluyorum beyler. Durat murat atmak yok, normal düz V S'mizi atıyoruz kardeşim inen. Kardeşim haydi öylesin biraderim, çok da zorlamayasın. Potumuza manamıza yazık, farm atacağız, çarda para yok biraderim. Eline koluna sağlık diyorum biraderim, sana da şöyle saygı diyorum. Aleyküm selam diyorum. Allah'a emanetsiniz beyler, devam. Beyler diyorum ki bugün gelin şansımızı Bowl'da harcayalım ve kullanalım. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Bu düşen küçük bosslar var biliyorsunuz. Gidelim bugün J R'ye kadar, şöyle şu anda J R'ye yaklaşık bir, bir buçuk saat falan var. Bakın saat şöyle göstereyim. Akşam şu anda saat sekizi elli, yani dokuza on var. Yani beyler bir saat kırk dakika gelin Bowl'da vaktimizi öldürelim. Belki şansa kısmete Bowl'daki bosslardan bir drop alırız. Yüzümüz direkt böyle hızlı yoldan gülüverir. Bakalım kısmet bugünümüzde haydi böyle bir öldürmeyi deneyelim. Bakalım ne olacak. Evet beyler, bir saat kadar yaklaşık Bowl'da takıldım. Hiçbir şey yok beyler, yani takım akı neyin atmıyor kardeşim ama yani bir inanç, bir umut içimde var. Hani o yıkık upgrade'imiz var diye beyler, o dokuz G B'lik parayı bir güzel hüsran ettiğimiz upgrade videosu. Aynı hani orada bir itemi basarken ha geldi ha gelecek heyecanı var ya. Bossları inanın o şekilde ümit ile kestim. Bir saat takıldım. Sizlere bunların kesitlerini, sahnelerini almadım. Şöyle hatta N P'mize bakalım. Bowl'da boş durmadık. bin dört yüzde N P kastık çünkü Bowl biraderim burası. Orada hayatta kalmak zor kardeşim. Yani orada savaşıyoruz. Çetin mücadeleler. Ölüyoruz, kalkıyoruz, geri gidiyoruz, öldürüyoruz. Yani kanlı ve savaş dolu C Z'nin Bowl topraklarında ıkındık. Mücadele verdik bir saat kadar. Şimdi J R'ye çok az kaldı. Şöyle bakalım. yedi dakika var. Dilerseniz şöyle bir efendim J R'mize de girelim. Umarım J R'mizi alırız. Bu akşam pek bir şey yapamadık beyler, artık yarın ola hayrola diyoruz. Yarın güzel bir farma oturmayı düşünüyorum. Bugün şansımızı dediğim gibi Bowl'da şöyle güzel bir, e, şans farmı atarak geçirmek istedim ama maalesef yüzümüz gülmedi. Bakalım hayırlısı. Şimdi J R'ye geçelim. Beyler gerçekten de eski ırkım bu canım Karus biraderlerim için çok üzücü bir kaos. Bakın şöyle kaosun dakikasını şu anda görüyorsunuz. iki dakikası kaldı. Beyler adamlar son altı dakika kala yetiştiler. Yani biz magemiz olmadığı için devayı kesemedik biliyorsunuz. Deva artık yüzde atılmıyor. Ölümsüz ölmüyor. Adamlar son altı dakika kala geldi kardeşim. İncen mi? Adamın adı beyler Free Cat.
Kardeşim benim, yani ateşli kedi. Sanırım manası bu. Kardeşimin adı Ateşli Kedi. Evet. Güzel bir isim biraderim. Tebrik ediyorum seni kardeşim. Bu arada dört sıfır, e, kill farkıyla beyler Silver gemimizi cebimize atacağız kısmetse. Bakalım, kaldı son bir dakika otuz saniye. Evet beyler, J R'mizi kazandık ve bugünü ancak Epitop'u iki Silver Gem, bir Black ve bir Green Gem ile kapattık. Şimdi yarın kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Beyler yeni bir günden herkese selamun aleyküm diyelim. Bakın yine Bowl'a geldim. Neden Bowl'a geldim? Beyler bütün farm slotlarını C Z'de şu anda Altar üçteyim. Altar birde savaş var. O yüzden Altar üçe geçiş yaptım. Bir gezdim. Beyler bir tane mi karus olmaz slotlarda? Hani karus olsa da hani bir keseriz göndeririz falan diyeceğim. Yemin ediyorum gezdim. İki taraftaki C Z'nin yani bütün slotlarını gezdim. Full artı full ağzına kadar çakılı human biraderim var. O yüzden dedim ki şimdi K S ile M S ile falan hiç uğraşmayalım. Yani o yüzden dedim ki biz Bowl'a gelelim. Biraz daha şöyle bir şans farmı deneyelim bakalım. Ama bu sefer şöyle yapacağız beyler. Hatta bu videomuzun kalan kısmı bu şekilde de gidebilir. Şimdi Bowl'da ne kadar minik bosslardan kestiğimin hepsini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar minik boss keseceğiz ve bir drop alabilecek miyiz? Şansımız yüzümüz gülecek mi? Bunu şimdi hep birlikte deneyerek göreceğiz. Bak bu bir. Beyler bu bir. Devam. Evet bu iki. Bak bu da üç. Evet beyler bu da dört. Evet beyler bu da beş. Evet beyler bu da altı. Şimdi bu kardeşimiz çok huysuz. Sıkıntıydı bize ama boss'umuzu kestik beyler. Hedef boss kesmek kardeşim. Evet altıncıyı da kestik. Teke gideceğiz kardeşim ve gittik beyler. Kit yedim ya. Arkamdan ırk geldi kardeşim. Tek yedik, bari bir drop alaydık. Haydi be. Haydi be boss'cum, yapabilirsin. Beyler yedinciyi de kestik, devam. Aha da sekizinciyi kestik. Evet drop yok beyler, devam. Evet bu da dokuz. Devam. Evet beyler bu da on etti. Devam ediyoruz. Evet beyler şimdi bowl'u saldım. on tane falan kestim saldım kardeşim, yeter beyler. Bowl çok karışıktı. O yüzden vazgeçtim. Kararı değiştirdim. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz? Yine bu videomuza özel gelin solo beş tane tamı tamına boro keselim. Bakalım şansımız, kaderimiz, kısmetimiz neymiş bir görelim. Yani kardeşim şans beyler, neyin ne olacağı belli değil. Gelin şöyle boroyla bir V S atalım. beş tane keselim. Hatta bunu bir totem haline dönüştürüp, e, bu serimizin bütün bölümlerinde beş tane beş tane boro kesebiliriz. Şans kader beyler, bakalım deneyelim, haydi bakalım. Evet birincisini kestik. Hemen durmuyorum. Seriden ikincisine geçiyorum.
İkincisini de kestik. Efendim hemen üçüncüsüne geçtim. Evet beyler, üçüncüsünü keserken maalesef güzel bir baskın yedik. Kitlenmişim Boro'ya. Sağıma soluma bile bakmıyorum. Abi bir dakika. F P donluk geldi, güzel. Güzel beyler, devam. Hemen geliyorum. Kaçtı bu? Dur geliyorum, o beşi bir tamamlayalım beyler. Evet, biz o beşi bir tamamlayalım. Evet kardeşim, şimdi burada bir magetim var. Bu cüceler ne iş? Yeni mi geldiniz serverımıza kardeşim? Altar'a hoş gelmişsiniz. Bu isimleri daha önce görmedim beyler. Şanslı Boro'yu seçiyorum. Hop şu. Beyler üçüncüsünü kestik. Kutusunu biliyorsunuz ki ölü olmamıza rağmen alabildik. Şimdi dördüncüsü için ıkınıyoruz. Bu arada buff'ımız da yok. Resmen V S atacağız kardeşim. Haydi bakalım hayırlısı. Mageler geldi. Yapmayın bakın, serverımıza hoş geldiniz beyler dedim. Beni duymadılar ve kestiler. Geri geliyorum. İnat ettim. Ben bunu beşe tamamlayacağım. Evet beyler, koştum yeniden geldim. Aha canı az Boro. Beyler bunun içinde bir drop yatıyor ama adının ne olduğunu ne ben söyleyeyim ne de sizler dinleyin. Şimdi kesiyoruz ve içindeki drop'u bizzat görüyoruz. Şöyle envantereyi de açalım. Aman yarabbi öleceğiz bir dakika. Beyler Boro'yla yani buffsız versus atmak da kolay iş değil. Evet döndük, devam ediyoruz kardeşim. Karşımızda full dokuzlu bir çar varmış gibi düşünün. Aha da öldüm. Vallahi can çok kötü indi ama Boro kardeşimin canı da çok az. Dönüyoruz, vuruyoruz ve bundan da bir şey alamadık. Beyler son Boro şu olsun ya. En dipteki olsun. Hayır, son Boro'muz. Beyler bunu hatta benim hoşuma gitti ya. Bunu totem olarak serimizin, bu farm serimizin her bölümünde beş tane hususi solo Boro keseceğiz. Bunu unutmuyoruz. Haydi. Evet beyler, son boromuzu da kestik. Kardeşim ben tohum atarım. Totemi denedik. Yemedi, olmadı. Yani beşte iki drop da alabilirsin. beşte değil beş yüz tane de hiç drop da alamayabilirsin. Bu borodaki olay bence tamamen şans beyler. O yüzden ben bu totemi sevdim kendi çapımda. Bunu her bölümde muhakkak beş tane solo boroyu keseceğim. Acaba bir gün bakalım kısmet kader yüzümüze oradan gülecek mi? Bir dragon, bir ya da mitril bakacağız şimdi, yola devam. Kardeşim yani kendini zorunan ama gerçekten de zorunan kestiriyorsun ya. Beyler bugün Stone Golem tek slota çöküyoruz ve bakalım burada ne kadar duracağım, ne kasabileceğim ben de merak ediyorum ve bugünün farmını ve bu videonun farmını aslında bizlere biraz da bu slot belirleyecek diye düşünüyorum. Bakalım, devam ediyorum.
Evet beyler, şu anda mutlu edici bir sahneyle karşınızdayım. Sağ alt köşeyi de görüyorsunuz. Şu anda on sekiz T S ve an itibariyle bir de bus aldık. Bu arada dokuz M D ile yedi D ve yandı. Yedek dagger'lara geçtik. Dual yedi M D ile farma tam gaz devam. Evet beyler, şu anda senaryomuz budur. Şimdi bakın üzerimde üç M yedi yüz K para birikti. Biliyorsunuz ki dual kok sıfırı aldık ve karakterde parayı sıfıra indirdik. Şimdi şu çöplerimizi satalım. yirmi iki tane de T S'miz var. Bir güzel. Bunların şöyle bir meblağına bakalım. Bu arada otuz iki tane de Glypodont var. Arada derede böyle sağda solda gezerken kestiğim ama tutunamadığım bir slot oldu maalesef. Bunları satacağız. Bakalım meblağımızı nerelere vurduruyoruz. Şunu bir görelim evvela. Evet, üzerimizde şu anda beş M yedi yüz K'yı gördük. Beyler yirmi iki tane T S'miz, bir tane busumuz, bir tane de monster'ımız var. Şimdi bu Monster Stone'ye gireceğim. Bir de şu üç tane şelimiz var. Bunları da bir kıralım hep birlikte. Ha bir dakika, şunları da satalım. otuz iki tane Glypodon taşını da verelim kardeşim. Şöyle bir M iki yüz K'da buradan. Evet, yedi M'ye çıkarttık paramızı. Tamam, güzel, gayet güzel. yedi M'ye çıkarttık. Şimdi beyler toplamda bu bölümde ne kadar kastığımızın total hepsinin hesabını birazdan videonun kapanışında hep birlikte yapacağız. Evvela bir Monster'a girelim ve Monster'ın sonucunu hep birlikte bir görelim. Evet, şimdi beyler bakın bu güzelim Rampage Ork'u nostaljik güzel satırlarım bıçaklarımla keseceğim. Şöyle takıyorum. Artı sekiz Kukri, artı sekiz Sword Breaker. Şimdi bir totem yapıyoruz. Hep birlikte bakalım yüzümüz buradan gülecek mi? Haydi bakalım. Bu arada şunu kapatalım, şunu kapatalım. Çocuk sevinirse anlayacağız. Bu arada sağ alt köşeyi de kapattım. Bakalım çocuk sevinecek mi? Herhangi bir takı alacağız mı? Küçük de bir heyecanı hep birlikte yaşayalım. Haydi bakalım. Son spike. Evet beyler. Maalesef çocuğumuz sevinmedi. Bize bir mana verdi ve bunu verdi, bu kadar. Buradan yüzümüz gülmedi. Şimdi şu shell'leri de bir kıralım. Haydi. Evet, bu da çöp. Devam ediyoruz. Son shell'imizi de kıralım. üç, iki, bir. Haydi bakalım. Evet. Hayırlı olsun. Bol bol çöp aldık. Sıkıntı yok. Şimdi beyler bu bölümde P K atmayacağız. Bu bölümü bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Dilerseniz şimdi videonun sonuna geçelim ve bu bölümde neler yapmışız, ne kasmışız, C Z'de solo asasımız ile hep birlikte bunun hesabını bir yapalım ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Oo, bir dakika bir dakika beyler. Neyi unuttuk? Bakın oyun saatine şöyle bakıyoruz. Tamı tamına yedi dakika kalmış. Beyler şimdi bir J R'ye gireceğiz. Bakalım J R'de yüzümüz gülecek mi? C Z'de fena sayılmayan, yani orta halli bir farmımızı attık. Bir de J R'mize girelim. Bakalım bu bölümü ne kadar ciro ile, meblağ ile kapatacağız. Bunu J R ile belirleyelim ve videomuzun kapanışına geçelim. Bütün hesabı kitabı da videonun sonunda hep birlikte yapalım.
Evet beyler, günümüzün son J R'si ile şu anda karşınızdayım ve Human ırkı versus Deva bir diyoruz ve Deva ile beyler versus atıyor. Ya kardeşim sekiz versus bir atıyor Deva bizde. Allah Allah yahu. Gerçekten çok zor. Beyler şaka bir yana gerçekten çok zor. Bakalım nasıl düşecek. Bu arada magemiz yok. Ee, bu zorluk aslında bundan kaynaklanıyor. Magesiz bir tane okçumuzun buklamasıyla kardeşim Deva'yı kesmeye ve ıkınmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım. Haydi Devacım düşesin beyler. Bakın. Ben tam buff'ı aldığımda Deva'ya dalmaya yeni başlamıştık. Hatta başlamadık. Tam, tam olarak gördüğünüz gibi beş dakika geçmiş ve Deva'mız... Oo bir dakika. Kardeşim. Selamun aleyküm beyler. Cırk etti. Envanteriye düşen itemin sesi cırk eder <laughs> biliyorsunuz. Cırk etti. Aman aman dedik. Silver var. Bu bizim için gerçekten de çok ama çok güzel oldu. Çünkü çarda para yok kardeşim. Nakit paramız kalmadı. Biliyorsunuz ki bu bölümde dual kok artı sıfır karakterimizi aldık ve bütün meblağımızı iteme bağlamış durumdayız. Bu benim için güzel oldu. Üstüne iki de silver gem, tertemiz bir J R, çok güzel bir J R kazandık. Harika. Evet arkadaşlar, bembeyaz bir sayfamızın üçüncü bölümünün sonuna gelmiş durumdayız. Peki biz bu bölümde ne yaptık? Aslında bana soracak olursanız farm anlamında çok da bir şey tabii ki yapamadık. Ama bununla beraber oyunu sömürme politikası adı altında beyler birazcık J R'lerden vesaire şansımız yaver gitti ve üzerimde de gördüğünüz gibi bu bölümde yaptığımız bütün materyallerimizin bize getirisi üzerimdeki nakit coins buna dahil olmak üzere kırk yedi M'leri görüyor. Buranın hesabı kırk yedi M'dir. Bu bölümde dual artı sıfır kokumuzu karakterimize ekledik ve üzerine kırk yedi M'de para kasarak bence güzel bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de keyif alıp eğlenebilmişsinizdir. Artık bu yıkık satırcı biraderiniz yavaş yavaş beyler, yavaş yavaş gerçekten de karakterini güçlendirip biraz daha artık büyümeyi hedefliyor. O yüzden sizlerden ricam, beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyif aldıysanız abone olmayı da unutmayın diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.